Evet. Şu Şam meşhur cami değil mi bu? Şey? Ya son iki ayın en önemli olayı aslında Suriye Esed rejiminden. Şu burada da bunu savaşlarla dünya çapında sıkıntılı bir sene geçirdik. Ama inşallah hem Gazze'de İsrail'in yaşattığı mezalim bugün itibariyle, dün itibariyle sona erdi. Bu bizi çok sevindirdi. Filistinli Müslüman kardeşlerimiz 1,5 senedir bombalar altında yaşıyordu. İstanbul'da yapılan Büyük Filistin, Özgür Filistin gösterisinin fotoğrafını seçtik. İnşallah bundan sonra Müslümanlar için daha iyi bir döneme gireriz. Ülkede ve dünyada, tüm dünyada bütün milletler için, sadece Müslümanlar için, bütün milletler için barış olur. Barışın hakim olduğu bir döneme gireriz.